Şimdi arkadaşlar, Osmanlı zamanında biliyorsunuz savaş vardı, yoksulluk vardı, e, imkansızlık vardı. Devlet vergi alıyordu. E, aldığı vergiyi bu sefer hani yetmediği için vergiye bir vergi daha eklemişler. Demişler ki adı ibiş olandan, kılıbık olandan, e, başı kel olandan birer akçe alacaksınız demişler. Adam bir tanesi de tavuğu varmış, götürmüş pazarda satmış. İşte elli, elli akçe etmiş. Öyle söyleyeyim o zamanın parasıyla. Dönüşte tabi zabıtlar yolu kesiyor. Adama durduruyorlar. Senin ismin ne diye soruyorlar. Adam diyor ki benim ismim İbiş. Ha diyor, bir akçe vereceksin diyor. İsim vergisi. Ondan sonra adam diyor ki ya diyor ben diyor elli akçeye tavuğu sattım. Bir akçe verirsem hanıma ne diyeceğim diyor. O zaman diyor ki aa sen kılıbıksın, bir akçe daha ver diyor. Şimdi adam sinirleniyor. Şapkasını çıkartmış atacak. Bakıyoruz kafa kel. Zabıt diyor ki arkadaş sen kelsin, bir akçe daha vereceksin. Aa, şimdi ben bu fıkrayı aklıma geldi, öyle bir yerden duydum. Çok hoşuma gitti. Güzel bir fıkra. Bizim de bir alakası yoktur herhalde ya. Öyle tahmin ediyorum.